Hem daha fenası ne biliyor musun? Söyleyeyim sana.
Söyle.
Beni senden koruman lazım. Sen gerçek misin prenses?
Yaşayıp göreceğiz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Bir kaleyiz kumsalda, yalnız ve sakin.
Sonra sen beni hayata döndürdün.
Yarınımız yok belki, bugünse
Bir şey demiştin.
Buradan beraber çıkacağız.
benimsin.
Şüphen olmasın.
Yaklaşıyor fırtına, kalbim tedirgin.
Nereye götüreyim seni?
Uzağa.
İstemiyor bir daha baştan sevilsin. Ben terk etmem seni, terk edilmek daha kolay.
Prensesi sokak çocuğunu bırakırlar mı hiç?
Ama senden vazgeçmeyi istemiyorum.
Bu dünyanın kuralı böyle, düzeni böyle. Anla bunu artık. Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
Yoldan çıktım kaç kere, kayboldum bile bile.
Nasılım, iyiyim? Çok mu umurunda bu durum?
Tabii ki umurumda.
Beni artık sevmeni beklemiyorum. Çok alıştım sana, hadi öldür beni. Bu giden halini bana gösterme.
Acıyor mu?
Ya gülümse bana, ya sevindir beni.
Yer altından tanrılar adamın birinin karısını kaçırmış.
Gideceksen bari bana belli etme.
Adam da kadını kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapmış. Kadın yeryüzüne çıkana kadar gözlerini adamdan ayırmayacak. Eğer gözlerini kapatırsa geçmiş olsun. Bir daha asla bir araya gelemeyeceklermiş. Kavuşamayacaklarmış. O yüzden kapama gözlerini.